Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Muhammed'in saçına bakacağız arkadaşlar. Ben hasta olduğum için böyle konuşuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Muhammed'in saçı kel oldu. 3 kestirdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
Aşkım Ferhat gibi dağlar deler.
Kokusuna bir bakayım. Oh, mis gibi kokuyor ya.
Merhaba, ben Ferhat.
Muhammed bir yüzünü görsünler. Utanma kız.
Bir hayalimiz var. Daha az yakıtla daha fazla yol yapabilmek. Şanslıyız. Bizimle aynı tutkuyu paylaşan
Ya nereye kaçıyorsun ya? Tam güzel oldu saçlar arkadaşlar. Daha burada perçemi yok. Şu alnında perçemi yok. Bir de şuralarda böyle kıvırcık falan şuralarda yok.
Tıraşını nasıl olursa tercih senin. Ama tıraş sonrası ciltteki tahrişi yatıştırmak için yanma ve kızarıklık karşıtı Nivea Men
Arkadaşlar bir de Muhammed'in boyu, Muhammed 1,5 yaşına girdi gördüğünüz gibi.
Her şey sende başlar.
Biraz büyüdü boyu.
Dizi izleyeceğim diye belirsiz sitelerde kaybolmaya son.
Üst çekimi aldım. Arkadaşlar daha da güzel böyle.
Sevdiğin Hint dizilerini rahatça izleyebileceğin güvenli bir site var. Çok beğenilen Hint dizilerinin yanı sıra türkülere konu olan içeriklerin yer aldığı TV filmleri, küçük kızın zorluklarla dolu hayatının konu edildiği Elif ve daha fazlası izle7.com'da. Güvenle gir, rahatça izle.
Her 8 kadından biri meme kanserine yakalanıyor. Bana olmaz dememeli. Sağlık taramanızı yaptırın. Meme kanserine dur diyelim. Türk Kanser Derneği. Bir hayatta siz kurtarın.
Oo.
Tunikten hırkaya, elbiseden pantolona çeşit çeşit büyük beden ürünler küçük fiyatlara.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel.
Şıklık patırtı.com'la kapında.
Arkadaşlar bu arada buralarda saç vardı. Hep şu perçem vardı.
Gönlüm hep sen
Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışlar, çözülmüyor mihriban.
Sitelerimizin güzeli, en güzeli.
Daha da güzeli sadece Radyo 7'de.
Çok güzel saçları.
Önce ekşi.
Dokunmadan alamıyorum arkadaşlar.
Sonra tatlı.
Böyle yapınca çok güzel oluyor.
Jelibon Sour Patch efsanesi şimdi karpuz aromalı. Denesene.
Her hikayenin ardında onu tamamlayan bir koku vardır.
Alın.
Hayat biriktirdiğimiz hikayelerden oluşur. Eve Discovery koleksiyonuyla kendi hikayenizi yaşayın.
So, this is the trophy these players will be fighting for this season.
Now it's my turn to talk. The trophy should be this. I challenge anyone and play you hard for it.
Game on, game on, let's do it!
Nobody tested yet. That's gonna be me. I am the only one who get to enjoy it.
Tamam, gel.
I live it anytime, whatever it may be. You know I blow your mind or control industry.
Game on, game on!
Are you fighting for this? Because only one can win.
Pass it like a ball, dunk it like a ball.
I know I'm that be me, the king of Coco Cream.
Game on, game on! Pass it like a ball, dunk it like a ball. Show me how it's done, how it's done. You gonna do it or what?
Her gün düşük fiyatlarla şok yeter de artar.
Neyse. Sen çok ne kadar tatlısın.
Pazartesi ve salı günlerine özel 25 lira ve üzeri alışverişlerde Duracell 8'li pil fırsat paketi 19 lira 90 kuruş yerine sadece 10 lira.
Ay özür dilerim abi. Sen ne kadar tatlısın. Bakalım arkadaşlar Muhammed'de bir şey var mı? Tipe bakar mısın ya?
Oreo, sütün en sevdiği bisküvi. Oreo şimdi de çikolata lezzetiyle. Yeni Oreo Choco'yu siz de keşfedin.
Sen niye sinirlin?
Artık mikropların saklanacağı yer yok. Remax kanalsız klozette tek hamlede kolay temizlik var. Nivea yüz yıkama köpüğü.
Neyse arkadaşlar, bu kısa sürecek arkadaşlar.
Yoğun köpüğüyle derinlemesine temizler, cildi kurutmaz.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmından da yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Yumuşacık iz bırakır.
Ben Muhammed'i 3 kestirdik arkadaşlar.
Nivea yüz yıkama köpüğü. Kirli çamaşırları ortalıkta bırakmak yok.
Gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
Çamaşır makinesi dolabı var.
Bay bay arkadaşlar.